Eda, sizin odada doz var mı? Birkaç gün kol ağrısı yapabiliyor. Tutabilirsin, kanamaz. Çok ağrın olursa ağrı kesici içeceksin canım. on beş dakika dışarıda. Dört, dört.
Şu anda dört mü? O zaman buraya ver beş.
Evet. Konuşacağız. Nerede yapacağım ben hastaya burada aşı? Başka bir odaya götürecekler o zaman.
Tamam, altı.
Birkaç gün ağrınız, ateş, baş ağrısı, bulantı, kusma olabilir. Bunlar aşının beklenen yan etkileri. Parol ağrı kesici kullanırsınız. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
on beş dakika dışarıda bekliyoruz. Kesinlikle aşınızı yaptıralım. Ben bir yıldır çocuğumu göremiyorum Covid nedeniyle. Askeri okulda okuyor. Hani bu aşılama biterse inşallah oğluma kavuşacağım. En çok onu istiyorum. <laughs> O yüzden herkes aşısını yaptırsın. yirmi üç yıldır çalışıyorum. Göğüs kalp damar cerrahi servisi sorumlusuyum. Aynı zamanda aşıya arkadaşlarıma yardım ediyorum. Ocak ayından beridir hepimiz özveriyle aşılarımızı yapıyoruz. Sol kol. Kolumuzu katlayalım.
Dostum, sana mı atayım?
Aşının yan etkileri bulantı, kusma, ateş, kas ağrısı olabilir. Parol ağrı kesici atıyoruz. Aşı yerine olmuyoruz. on beş dakika dışarıda. Yani e, bir an önce kurtulalım diye özveriyle hepimiz çalışıyoruz. Tek dileğimiz bir an önce atlatmak bu hastalığı, kurtulmak. Eski günlerimize dönmek. Aşının yan etkileri olabilir. Birkaç gün halsizlik, kızgınlık, ateş, baş ağrısı, parol ağrı kesici atar.
Yok, birlikte çıkalım abi. Tamam tamam. Şapkamıza bak. Boş diye.